Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere O ve Ben açılımı yapacağım yine arkadaşlar. Başlamadan önce kanalıma abone olan, ilgi gösteren herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle yeni gelenler için söyleyeyim. Üst tarafı sizin niyetinize açacağım. Alt tarafı karşınızdaki kişi niyetine açacağım. Ama tabii ki biliyorsunuz iki kişinin olduğu enerjilerde bazen enerjilerin yeri değişken olabiliyor. Bazı dinleyen arkadaşlarımız diyor ki hayır alt taraf bana daha çok uydu diyorlar. Tabii ki evet öyle bir durumda olabilir ama ben yine de hani üst tarafı sizin niyetinize olarak açacağım. Şimdi bakalım arkadaşlar. Göremiyorsunuz. Şöyle biraz itelim. Daha iyi oldu sanırım. Tamamdır. Şimdi karşınızdaki kişinin kartlarını çekelim arkadaşlar. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar, ilk karta baktığımız zaman karşınızdaki kişi değil sizden başlıyoruz tabii ki. İlk kart Kılıç Ası kartı. Şimdi bu ilişkiyle ilgili arkadaşlar bir şekilde başlangıç yapmaya dair bir takım korkularınız ve endişeleriniz var. Başlangıç yapmaya dair korkular ve endişeler derken burada karşınızdaki kişiyi istemiyorsunuz manasında değil. Tabii ki istiyorsunuz. Tabii ki ondan yana bir şekilde gönlünüz var. Ama bu başlangıcın sizin için ne kadar yararlı olabileceğini, sizin için acaba gerçekten sizi mutlu eder mi, acaba gerçekten doğru insan mı, doğru zaman mı şeklinde bir takım endişeleriniz olabilir karşınızdaki kişiyle ilgili arkadaşlar. Dolayısıyla Yani ona güvenebilir miyim? O da acaba beni seviyor mu? Şimdi adım atsam ya bu adım bana zafer değil de başka bir hüsran getirirse gibi bu yepyeni başlangıcı yapabilmekle ilgili yanlış başlangıç yapmaktan ya da işlerin yolunda gitmemesinden korkunuz ve endişeniz olabilir gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Karşınızdaki kişiye baktığımız zaman karşınızdaki kişi sanki sizin ona karşı, bakın bu onun düşüncesi arkadaşlar. Kapalı olduğunuzu düşünüyor olabilir. Kapalı bir enerjide olduğunuzu düşünüyor olabilir. Ve ona gönlünüzü ya açmazsanız, ya onu kabul etmezseniz, ya aslında sizinle olan duyguları karşılıksızsa ya da örnek veriyorum ilişkiniz vardır evet ama hep bir şekilde ondan bir şeyler sakladığınızı, ondan bazı duygularınızı geri tuttuğunuzu ya da %100 bir ilişkiye bu ilişkiye kendinizi de vermediğinizi düşünüyor olabilir. Bu tarz kapalı enerjilere dair, özellikle sizden aldığını düşündüğü kapalı enerjilere dair korkuları ve endişeleri var karşınızdaki kişinin sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi bakın ilişkiniz başlamış olsa bile atıyorum kafanızdan bir derdiniz geçiyor, anlatmıyorsunuz. Bir şeye kızmışsınız, anlatmıyorsunuz. Ya da onu seviyorsunuz ama çok dile getirmiyorsunuz, göstermiyorsunuz. Bu tarz kapalı enerjilere dair özellikle sizin tarafınızdan gelen korkuları ve endişeleri var karşınızdaki kişinin. Ve hiç başlamamış ilişkilerde de yani kendinizi kapattığınız için ona karşı duygunuzun olmadığını düşünüyor olabilir. Tek taraflı olduğunu düşünüyor olabilir. Ya da işte geçmişinizden gelen biri ise bu ve zamanında sizi kırdıysa şu anda kendinizi ona kapattığınızı ve dolayısıyla bir daha hayatınızı almak istemediğinizi düşünüyor olabilir. Bu tarz tılsım dörtlüsünü ilgilendiren konularla ilgili korkular ve endişeler içerisinde gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. İkinci kartınıza baktığımız zaman sizin umutlarınız ve isteklerinizde bir kere hayatı sağlam oynamak istiyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki iş bu ilişkiye de geldiği zaman zaten sağlam oynamak istiyorsunuz. Yani bana ne verebilirsin? Bana gerçekten istediklerimi verebilir misin? Tabii ki maddi yönden çekinceleri olan arkadaşlarımız olabilir. Atıyorum işte parasız samanlık seyran olmaz vesaire diye düşünen insanlar olabilir. Ya da maddi açıdan karşınızdaki kişinin çok bir sorumluluk alan bir karakter olmadığını düşünen arkadaşlarımız da olabilir. Ama genel itibariyle umudunuz ve isteğiniz, kendinizi zaten hayatta öyle hissetmek istiyorsunuz. Ama birebir bu ilişki içerisinde de ben bu ilişkide güvende olmak istiyorum. Sevildiğimi bilmek istiyorum. Emin olmakla ilgili sanki bir takım umutlarınız ve istekleriniz var. O yüzden belki de korkularınızda ve endişelerinizde bu başlangıcı yapmakla ilgili belki de bu yüzden olabilir arkadaşlar. Yani tam böyle karşıdaki kişiye güvenmiyor olabilirsiniz. Tam aranızdaki enerjinin bir şey vaat edip vaat etmediğiyle ilgili bir takım endişeler kafanızda soru işaretleri olabilir. Dolayısıyla ama dediğim gibi umudunuz ve isteğinizde bir kendinizi güvende hissedeceğiniz, başınızı yaslayabileceğiniz o tarz ciddi bir ilişki beklentiniz ve umudunuz var karşınızdaki kişiden ve bu ilişkiden arkadaşlar.
Karşınızdaki kişiye baktığımız zaman aklınızdaki kişi de diyebiliriz buna. Büyük Arkana Sihirbaz kartı, umudu ve isteklerinde sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın, bu kişi sizinle sihirli bir başlangıç yapabilmek istiyor. Şimdi sihirli başlangıçtan kastım şu. Aşkınız imkansız gibi gözükebilir. Ona kalbinizi açmanız ona göre imkansız gibi gözükebilir. Ya da mecburi şartlardan dolayı kendinizi kapattığınızı düşünüyordur. Belki de geçmişteki onun yaptıklarından dolayı vesaire vesaire. Yani bu tılsım dörtlüsünün açılma enerjisine doğru gitmesi onun gözünde bir mucizevi etki olabilir. Yani beni bir daha affetmez, mucize, ya da bu kız bana bakmaz, mucize gibi bir sanki bakış açısı var karşınızdaki kişinin ve umudu ve isteğinde bu mucizenin gerçekleşmesini bekliyor arkadaşlar. Tabii ki biraz burada hani kaderci bir yaklaşım içerisinde olduğunda açıkçası düşünebiliriz. Hani işin biraz sanki insan eliyle ortaya koyulan emekten ziyade biraz böyle dediğim gibi kadere, kısmete, sihre kaldığını düşünüyor olabilir ama her halükarda bu başlangıcı yapabilmek istiyor arkadaşlar. Kimileri küçük bir kısmı da sizi bu başlangıcı bir şekilde ikna etmek için manipülatif enerjilerle de oynuyor olabilir arkadaşlar. Yani sadece bir örnek vereceğim, lütfen örneğe takılmayın. Bugün bakıp da günaydın demeyeyim de bakalım ne yapacak. Anlatabiliyor muyum? Biraz böyle bir taktik tuktik işine de kaçabilir. Bunları da yine uygulamak istiyor olabilir karşınızdaki kişi. Buradaki ama dediğim gibi bunu yapıyor olsa bile temel sebep, temel amacı arkadaşlar sizinle sihirli bir şekilde yepyeni bir başlangıç yapabilmek, bu ilişkiyi oldurabilmek, olmasını sağlamak. Sizin açınızdan ilişkiyi yönlendiren merkezi enerjide değnek altılısı kartı var. Alabilirsem. Şimdi kimileriniz yine bakın kolektif açılımlarda tabii ki senaryolar üzerinden ilerlemek durumundayım arkadaşlar. Kimileriniz bu kişiyle ilişkinizin olabilmesinin zorlu bir savaş meydanı olduğunu düşünüyor olabilir. Bu kişiyle ilgili hedefleriniz var. Bu kişiyle olmak, başarılı olmak, güzel bir ilişkiye başlamak, onu fethetmek. Evet istiyorsunuz ama biraz biri ya da bir şeylerle mücadele etmeniz ve onlar arasından sıyrılmanız gerektiğini düşünüyor olabilirsiniz. Atıyorum etrafında çok fazla kız var ya da etrafında çok fazla çocuk var. Kariyer yapabilir, bana niye baksın ki? Ya da o çok güzel, o çok yakışıklı. Bir şekilde özellikle bu dönem onun dikkatini ne kadar çekip çekemediğinize bir şekilde odaklanmış olabilirsiniz arkadaşlar. Sizin merkezi enerjiniz şu. Karşımdaki kişi, aklımdaki kişi benim merkezi enerjim ama ben de onun merkezi enerjisi olmalıyım. Ben de onun gözünde spot ışıklarının altındaki kişi ben olmalıyım gibi bir enerji bu ilişkiyle ilgili merkezi enerjinizi yönlendiriyor arkadaşlar. Hani atıyorum odak noktası ben değilsem başlamanın ya da yürütmenin manası yok gibi bir bakış açınız olabilir.
Karşınızdaki kişiye baktığımız zaman değnek sekizlisi kartı. Bu kişinin sizinle konuşmak istediği bir şeyler var arkadaşlar. Yani anlatmak isteyip de içine attığı şeyler olabilir. Sizden bir takım mesajlar, teklifler ya da ne bileyim girişimler bekliyor olabilir. Aslında konuşmaya dair bir istek ve enerjisi var karşınızdaki kişinin. Ve belki de konuşmak istediklerini içinde biriktiriyor olabilir. Kimileri konuşma yeteneği olmayabilir, konuşmaya cesareti olmayabilir. Ama bu konuşma enerjisinin, bu ilişkinin enerjisine, bu ilişkinin çok fazlasıyla aslında ihtiyaç duyduğunu düşünüyor karşınızdaki kişi sevgili arkadaşlar. Belki zamanında kimileri size bir şeyler söylemiş, hatta açılmış dahi olabilir küçük bir kısmı. Şimdi birbirinize baktığınızda ne görüyorsunuz kısmı. Şu kısım arkadaşlar, yeni gelenler için yine söyleyeyim. Burasının gerçeklik payı olabilmekle birlikte, yani gözlemleriniz, evet birbirinizle ilgili gözlemleriniz doğru olabilmekle birlikte daha çok birbirinizle ilgili olan algılarınız ve gözlemleriniz de olabilir. Yani bu gözlemlerinizde yanılıyor da olabilirsiniz. Hayır, gerçek manasında düzgün bir gözlem de yapmış olabilirsiniz birbirinizle ilgili. Şimdi siz karşı tarafa baktığınız zaman sanki bu ilişkiyi bitirdiğini, kiminiz için başlamadan bitirdiğini, bu belki de ani bir değişim, dönüşüm yaşadığını, aniden atıyorum iletişimi kestiğini, aniden tavır değişikliğine gittiğini ya da bu ilişkiyi bitirmek istediğini ya da başlamadan bile bitirmek gibi böyle bir şans vermeden bir kule enerjisi olduğunu size göre bakın arkadaşlar. Bu sizin gözleminiz. Böyle bir gözleminiz ve düşünceniz olabilir karşınızdaki kişiyle ilgili sevgili arkadaşlar. Ya da agresif enerjileri olan, tez canlı biri olan, kimileriniz öyle de olabilir. Çabuk karar veren ama çabuk vazgeçen, ani tepkileri olan da yine biri olduğunda kimilerinizi de gözlemliyor olabilir arkadaşlar. Karşınızdaki kişi size baktığında tılsım üçlüsü kartı görüyor. Buna da bakalım. Ben bunu bir kart seçmek istiyorum. Tılsım yedilisi. Şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ya hayatınızdaki üçüncü etmenler sebebiyle, yani atıyorum işte kariyeriniz ve bu kişi arasında kalmışsınızdır. Şu anda o yüzden net bir karar vermek istemiyorsunuzdur ve kendinizi beklemeye almışsınızdır. Ya da aileniz ve bu kişi arasında kalmışsınızdır. O yüzden şu anda bu ilişkiyle ilgili kendinizi beklemeye almışsınızdır. Ya da işte herhangi bir başka sebep, güvenlik arayışınız, örnek veriyorum. Ya da kimilerinizi üçüncü kişilerin etkilediğini düşünüyor olabilir. Arkadaş çevrenizin, ailenizin akıl vererek vesaire vesaire. İşte bütün bu etkilerle Bu ilişkiyle ilgili şu an için belki de işte aldığınız taktiklerle ona göre onun gözünde arkadaşlar ya da kafanızdaki üçüncü bir etmen sebebiyle bu ilişkiyle ilgili kendinizi bir bekleme sürecine aldığınızı, karşı taraftan belki de beklediğiniz cevapları alana kadar da bu bekleme sürecinde bu ilişkiyle ilgili kalmayı düşündüğünüz ve planladığınızı gözlemliyor olabilir karşınızdaki kişi size baktığında arkadaşlar. Şimdi birbirinizden beklentiniz ne? Sizin ondan ikinizin beklenti kartları enteresan çıktı. O yüzden onlara kart seçeceğim. Sizde değnek dokuzusu kartı çıktı. Hemen bakalım buna. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünüyorum. Bana sadece tutkularınla gelme, sadece tutkularınla geldiğin takdirde ben kendimi bir savunma altına alacağım. Bunu bil şeklinde bir beklentiniz olabileceği gibi bunu anlaması yönünde ve size hani sağlam bir teklifle gelmesi yönünde bir beklentiniz olabileceği gibi kimileriniz de karşınızdaki kişinin size karşı bir gardını aldığını düşünüyor olabilir. Tamam mı? Zaten burada bir kule gözleminiz var demiştim hatırlarsanız. Şöyle bir şey var. Beklentiniz şu yönde olabilir. Bize ve bana eğer sana da gelirsem ya da aramızdaki tutkuya ve arzuya açık ol ve gardını indir gibi yine bir beklentiniz olabilir arkadaşlar. Bir şekilde her halükarda bu ya siz kendiniz bu gard aldıysanız karşınızdaki kişiye bana doğru düzgün sağlam bir teklifle gel. Sadece değnek şövalyesiyle gelme ya da değnek enerjisiyle gelme gibi bir beklentiniz olabileceği gibi karşınızdaki kişinin de yine kendisine savunma hattı çektiğini ya da mesafeli davrandığını ya da uzlaşamadığınız bir konuyla ilgili kendini geri çektiğini düşünen arkadaşlarımız da bu gardı indirmesini, tutkuya ve arzuya bu ilişkiyle ilgili açık olmasını ondan bekliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama daha çoğunuz sanki bir teklif bekliyor tutkulu ve arzulu bir şekilde, ama sadece tutkulu ve arzulu bir şekilde değil, içi doldurulmuş bir tutku ve arzuyla gelmesini bekliyorsunuz. Karşınızdaki kişinin sizden beklentisinde kupa yedilisi kartı var. Buna da bakalım. Aslında ben hiç bakmaya gerek yok. Şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Karşınızdaki kişinin beklentisi bir önceki kartta da 7 çıkmıştı hatırlarsanız. Diyor ki senin bu ilişkiyle ilgili kafan karışık. Bakın ona göre yine. Onun bakış açısına göre. Ve bu kafa karışıklığında belki de işte burada çünkü tılsım yedilisi biliyorsunuz tılsım üçlüsüyle çıkmıştı. Ya üçüncü etkenler var ya sana akıl veren kişiler var ya da kafanı karıştıran güvensizlikti vesaireydi başka durumlar var. Önce benimle ilgili ve bizimle ilgili şu kupa yedilisi enerjisinden sıyrıl ve net bir başlangıç için bu ilişkiye açık ol gibi onun da sizden beklentisi olabilir arkadaşlar. Kafanızın karışık olduğunu düşünüyor olabilir. Bakın bu onun bakış açısıyla.
Hani siz diyebilirsiniz ki yo benim kafam karışık değil diyebilirsiniz ama bu onun bakış açısıyla arkadaşlar. Zaten dediğim gibi size baktığı gözlemde de üçüncü etmenler ya da kişiler sebebiyle beklediğinizi düşünüyor demiştim hatırlarsanız. Şimdi önümüzdeki günler için 3 tane kart seçiyorum. Yine yeni gelenler için tabii ki hatırlatmak durumundayım ki düzenimizi bilsinler arkadaşlar. Bir siz, bir karşınızdaki kişi, bir de genel sonuç kartı çekiyorum. Siz ve karşınızdaki kişi için seçtiğim arasında bir zaman sıralaması ya da bir neden sonuç ilişkisi yok. Biri diğerinden daha önce meydana gelebilir ve bunlar tabii ki eyleme dökülme ihtimali olmakla birlikte daha çok istekler, enerjiler, düşünceler üzerinden ilerler. İkinizin kartı. Son ve üçüncü kartımız ise artık birebir ortada yaşanan, eyleme dökülmüş, birebir ilişkinin yaşadığı somut gerçekliktir. Şimdi sizin tarafınızda değnek dörtlüsü kartı var. Bir kere karşı tarafla ilgili evet hissettiğiniz ikiz alev 11-11 enerjisi önümüzdeki günlerde daha da artacak. Ona karşı duyduğunuz tutkunuz, arzunuz da bununla birlikte artabilir arkadaşlar. Ve karşınızdaki kişiyle sağlam temelli bir ilişkiye başlamak ya da ilişki bir üst aşamaya çıkarmak isteyeceksiniz. Ki zaten dediğim gibi sağlam temelli zaten bir şeyler istiyordunuz ondan. Ve ileriki zamanlarda da bu düşüncenizden vazgeçmeyecek ve beklentiniz ve talebiniz bu yönde olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Sen varsan ben senin değnek dörtlüsüne varım gibi ve istiyorum gibi bir enerjiyi benimseyeceksiniz. Karşınızdaki kişiye baktığımız zaman karşınızdaki kişi tılsım ası kartı. Bu ilişkide açıkçası yeni, küçük de olsa somut bir başlangıç yapmak isteyecek karşınızdaki kişi. Belki biraz sizden daha temkinli gitmek isteyebilir. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, siz de zaten temkinlisiniz de. Yani sizden daha küçük hareketlerle belki başlayarak yavaş yavaş ilerlemek isteyebilir arkadaşlar. Ama sonuç itibariyle sizinle yeni, küçük de olsa somut bir başlangıç yapacak ve bu ilişkide açıkçası bir gelecek, görecek bir gelecek vaat ettiğini açıkçası düşünecek karşınızdaki kişi. Unutmayın, bunlar benim açılımlarım arkadaşlar. Kolektif açılımlar olduğunu zaten söylemiştim. Kişilerin özgür iradeleri bir şey hissedip çok bambaşka 180 derece başka bir eylemde de bulunabilir. Bunlar tamamen özgür iradelerle şekillenir ve değişir. Ama şu anda benim açılımda çıkan enerjiler bu. Son kartı da bakacak olursak, ilişkinin gerçek sonucuna ve yaşanan karşılıklı ikinizi de etkileyen sonuca da bakacak olursak zaten Kupa Şövalyesi kartıyla arkadaşlar önümüzdeki günlerde güzel, romantik, duygusal açılımlar yaşanabilir gibi gözüküyor ilişkiyle ilgili. Yani burada yine taraf ismi söylemiyorum, biliyorsunuz üçüncü kartlar artık ilişkinin yaşanan gerçekliğidir. Bu ilişkiyle ilgili duygusal bir teklif, duygusal romantik açılım, belki karşılıklı yaparsınız bunu ve bir şekilde açıkçası duyguların birbirine açıklanması kiminiz için özür olur, kiminiz için bir çıkma teklifi olur, kiminiz için uzlaşamadığınız konuyla ilgili gel şöyle yapalım, birbirimizi daha fazla kırmayalım olur.
Buradaki kişilerin senaryosuna göre değişir arkadaşlar. Ama böyle bir romantik adım, romantik bir açılım söz konusu olacak gibi gözük. Kiminiz için belki de bir üst aşamaya çıkmakla ilgili olabilir arkadaşlar. Böyle bir romantik açılım söz konusu gözüküyor sevgili arkadaşlar. Açıkçası baktığım zaman çok öyle olumsuz, acayip olumsuz enerjiler görmüyorum bizzat hissedilen ve yaşananlarda, ama tabii ki biraz da kader kısmet diyelim. Evet arkadaşlar, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.